Selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi erik ağaçlarımız da artık tutmaya başlamış. Yavaş yavaş. Taşın üstüne ne çıkmışsın sen? Oradan düşeceksin aşağı. İn aşağı. Maşallah diyelim. Bu yıl bayağı bir yeşil otumuz var. Allah'a hamdü ve şükürler olsun diyelim. Böyle otu gösterelim sizlere arkadaşlar. Yeni arkadaşlarım like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Yeni gelen abone olan arkadaşlarımıza duyurumuzdur. Beğeni yapmayı unutmayalım. Yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bugün de bayağı bir yağış var. Televizyon ve hava durumu onu gösteriyor. Bakalım artık. Arkadaşlar bugün de geceden beri öyle bir yağmur yağmış ki yağış falan. Yerler ıslak olduğundan dolayı hayvanlar durmuyor işte. Bayağı bir geziyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsun kızım, gel. Gel gel. Gel gel. Gel hele gel. Liderimizin kız köpeği. Hırçın ismi. Böyle bir arkadaşlar sizlere doğayı göstereyim. Şu gördüğünüz ta bu karşı taraf var ya, dere boğazının oraya Ağustos ayında falan giderim. Orası çamların içi, dibi dere yatağı. Canavarı da sert olur ama orası bayağı bir yeşil, hani yumak falan hayvanlar toplar yer. Şurasını göstereyim size. Şu evin olduğu yer. İşte su sol tarafı da bayağı bir koyunumuzun yayım yeri. Orada bayağı bir yeşil olmuş.
Bir de size nereye göstereyim. Şu direğin arka tarafı. Orada bizim yayla. Oraya da işte bakalım hele. Belki Kurban Bayramı'ndan sonra gidebilir koyunumuz. Şu meramız işte gördüğünüz gibi. Öyle. Artık hayvanlarımızın kırpımını yapmadık ama havalar baya bir soğuyor, baya bir sıcak oluyor, baya bir yağmur yağıyor. Ondan dolayı kırpımını halen yapmamışız hayvanlarımızın. Ama birkaç gün içerisinde kırpımızı hayvanımızın yaparız inşallah Allah'ın izniyle. Arkadaşlar şu gördüğünüz geçimiz de var ya, ala geçi. Geçenlerde onu dağda unutmuşum. Kuzlamak önüne düşmüş. Tabi kuzlayınca dağda kiz büyük yüzde ihtimal kiz getirmiştir. Yavrularını da çakal yemiştir. Ağzında falan çakallar tutmuştur. Şu an biraz durumu iyiye gidiyor. O da bayağı bir yıprandı olan olaydan sonra tabi. Bakalım hele. Zaman neyi gösterecek? İyileşir büyük ihtimal. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.